Bu evi siz mi yaptınız?
İçeri dedi.
Ne oldu?
Elsa doğum günüme gelmiyor.
Elsa doğum gününe gelmiyor mu? Elsa'yı ara bakayım. Ama ar- aradın mı? Evet.
Elsa.
Evet.
Efendim. Doğum günüme niye gelmiyorsun? Ama biz, ben, ben bu ihtiyacım ismi yapıp gelemem şu an.
Ne yapıyorsun?
Bu ihtiyacım yapıyorum.
Buz ihtiyacını mı yapıyorsun?
Evet üstüme yani maske yapıyorum.
Maske yapıyormuş.
Elsa o zaman maskeni yapıp gel yap buraya. Burada havuz partisi var.
Ne var?
Havuz partisi.
Havuz partisi var mı?
Ama biz gelemez şu an bebeği. Biz, biz çocuğumla gezmeye çıkacağız.
Çocuğuyla gezmeye çıkacakmış.
Ama hep hiç gelmedi Elsa doğum günüme. O zaman, o zaman bir park, bir parkta oynasın, maç içiyor. Bir parkta oynasın, maç içiyor. Tamam mı? O zaman parkta oynayıp gelin buraya.
Parkta oynayıp gelin buraya diyor. Kızınla mı gideceksin parka?
Evet kızım bak parka geldik.
Tamam biz sana misafirliğe gelelim. Elsa sonra gelecekmiş. Kapıyı aç.